Biri şey yazmış abi, Eightborn trailer demiş. <laughs> Bakacağım, merak ettim.
Sosyal medyanın silik çocuğu
<laughs> Ya sikeceğim artık. Şu konsepte bir şey görmek istemiyorum artık ya. <laughs> Giriş çok etkilemedi mi ben? Melodi bile aynı gibi geliyor artık.
Berkcan Güven, Gotham Belediye Başkanı'na nah çekti.
Hemen çekiyorum bir tane. Bu ne oğlum?
Efe Uygaç, Dubai'de konuk alma vaadiyle kandırdığı influencer'ın ağzına sıçtı.
Ben kendi evim dışında
Bu arada çok enteresan. Mertler buradayken YouTube'da BUNEAMK serilerini izledik. Kahkaha ata ata. O, hatırlıyor musunuz? Yayında da izleyip çok gülmüştük. O 1, 2, 3. Yani bir şeyler tıkınıyorduk, açtık, yerlere yattık. Şansa bugün bu gelmiş.
hiçbir yere sıçamam.
Bütün Gotham halkına teşekkürler.
O bayağı kasmışlar ha. <laughs>
This summer.
Havuçla yer koymuşlar amına. Bayağı kasmışlar. Oğlum 8born 8born diyoruz. Onun makarasına söyledim. 8born'un alakası yok bu arada. Bir tek bir arka planda şey dönmüş. Çok da zaten yaratıcı bir şey değil bizim yaptığımız baktığında. Yani öyle oğlum oturup da bir senaryoda, tam senaryosu güzel ama standarttır haber sahnesi bilmem ne. Bir iki film açsanız da görürsünüz. Güzel yapmışlar, merak ettim. İzleriz.
Sen kaybettin Netflix. Çok enteresan ya. Daha dün izledik şunları falan.